Sosyal tesisler önünde size göre o.
Abi belediyenin arabasını da çekin. Yıkıma gelmişler.
Ben şeyimi yapayım mı?
Dur bir dakika, dur, gelenler var.
Heh. Heh.
Götürecekler ya.
Tamam.
Safranbolu'nun tarihi Bağlar bölgesinde bulunan turizm işletme belgeli Şadiye Hanım Konağı'nın bahçe kısmında sonradan yapılan bölümler mahkeme kararı ile yıkılması kararı alınırken Safranbolu Belediyesi tarafından yıkım işlemleri için konağa gidildi. Konak sahipleri belediyenin yıkımına varillerle engel olmak istemesine rağmen devreye polis ekipleri girerek konak sahipleriyle yaptıkları görüşme sonrası belediye ekipleri tarafından yıkım gerçekleştirildi. Bu sırada bazı çalışanlar gözyaşlarına hakim olamadı.
Bak şey, dikkat edin. Hadi. Dikkat et Sezai.
Vur kaç. Kaç.
Tamam. Tamam.
Kaç o yanaşma.
Geliyor. Sezai çekil oradan. Abi çekil, çekil.
Konak sahiplerinden Candan Torunlar gazetecilere yaptığı açıklamada daha önce İstanbul'da çalıştıkları için tesisi kiraya verdiklerini, kiracı tarafından tesisin içerisinde bir yapının yapıldığını belirtti. Yapı için imar barışına başvurmak için yapı kayıt belgesi aldıklarını ve imar barışına başvurduklarını anlatan Torunlar şöyle konuştu.
E, eşimle benim işlettiğimiz iki bin üç yılında e, alarak kendimizin restore ettiği ve iki bin yedi yılında restorasyonunu bitirdiği e, Şadiye Konağımız e, turizm tesis belgeli bir işletmedir. E, burasıyla ilgili daha önce biz İstanbul'da çalıştığımız için kiraya verdiğimiz bir dönemde e, arkamızda bulunan yapı e, buraya yapılmıştı kiracımız tarafından. Biz geldiğimizde de imar barışının çıktığı bir dönemde e, bu yapıyı ruhsata kavuşturmak için bir e, yapı kayıt belgesi aldık ve imar barışına başvurduk. E, fakat e, kurul, yani Koruma Bölge Kurulu e, şikayet üzerine e, bu yapının e, sit alanında imar barışının geçersiz olduğunu savunarak yıkımına karar verdi. E, bizim kararımız iki bin yirmi üç yılında Nisan ayı gibi çıktı ve hemen akabinde e, belediye e, bizim e, bu yapıyı yıkıma geldi. Sonuçta gelinen aşamada hukukun verdiği bir yıkım kararı. Biz o, o konuda zaten hukuku eleştirme gibi bir şeyimiz yok.
E, fakat e, farklı konaklarda olan e, bu tür yapıların, e, yıkım kararı çıkmış yapıların yıkılmaması e, ve burada, e, burada bizim e, konağımızda bulunan bu yapının yıkılması açıkçası kanunun eşitlik ilkesinin göz önünde bulundurularak e, çeşitli e, zümrelere ve sınıflara imtiyaz tanımadan uygulanması gereken e, bir anayasamız var. Ama maalesef Safranbolu Belediyesi bu konuda e, yanlı ve e, adaletsiz bir tutum sergiliyor. Bizi zaten asıl üzen bu. E, biz bunu e, açıkçası hem turizme hem bu küçük konaklara belediyenin e, bir darbe vurduğunu düşünüyoruz. Belediyenin amacının Safranbolu turizmini canlandırmak ve bu konakları yaşatmak olması gerektiğini düşünüyoruz. Ben mimarım, eşim iç mimar. Yani bizim iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı yasaya karşı gelmemiz e, mümkün değil. Zaten öyle bir niyetimiz olsa arkada fotoğrafını çekersiniz. Bu konağa, konağa e, elimizden geldiğince güzel bir şekilde bakımını yapıyoruz. Gül gibi bakıyoruz diyeceğim yani.
Konak sahiplerinden Tuncer Torunlar da, biz burada adaletsizliğe karşı geliyoruz. iki bin on sekiz yılından beri yıkılması gereken on bir adet konağın bahçesindeki müştemilatlar var. Ama bunların hiçbiri işleme konmuyor. iki bin yirmi üç Nisan ayında çıkan kararı anında uygulamaya geliyor belediye. Bu bir adaletsizlik. Bize yapılmış bir komplo olduğunu düşünüyorum dedi.
Eşimin de dediği gibi biz burada adaletsizliğe karşı geliyoruz. iki bin on sekiz yılından beri yıkılması gereken on bir adet konak var. Konağın bahçesindeki müştemilatlar var. Konak demeyeyim. Ama bunların hiçbiri işleme konmuyor. iki bin yirmi üçte e, Nisan ayında çıkan kararı anında uygulamaya geliyor belediye. Yani bu bir adaletsizlik. Bu bize yapılmış bir komplo olduğunu düşünüyorum. Ve e, belediye başkanımızın da samimi olmadığını, taraflı davrandığını, yan parsele akrabasının yapı yaptığı için, onun rahatsız olduğu için ve bize toplantıda söylediği Bağlar bölgesinde zenginler yaşıyor dedi, rahatsız oluyorlar dedi. Aynen bu şekilde söyledi. Bunu da lütfen yayınlayın. Ee, biz bu adaletsizliğe karşıyız. Akrabası söylediği için ilk önceliği buraya vermesi e, bu yanlış bir tutum. Safranbolu Belediye Başkanı'na bu hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı.
Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse de bir yargı kararı var ve biz ülke olarak bir hukuk devletiyiz. Mahkeme kararı her neyse belediye olarak bizim uygulamak gibi bir yükümlülüğümüz var. Bahsettiğimiz yerle ilgili kaçak olan yapının yapı kayıt belgesi olduğu söyleniyordu ancak sit alanlarında yapı kayıt geçerli olmadığını hepiniz biliyorsunuz. Çevre Şehircilik Müdürlüğü bu yapı belgesini iptal etmiştir. Kurul kararı vardır yıkımı ile ilgili Bölge Korunma Kurulu'nun da kararı var dedi.
Bir yargı kararı var ve e, biz ülke olarak bir hukuk devletiyiz. E, Mahkeme kararı her neyse belediye olarak bizim uygulamak gibi bir yükümlülüğümüz var. Bahsettiğiniz yerle ilgili kaçak olan yapının yapı kayıt belgesi olduğu e, söyleniyor da ancak sit alanlarında yapı kayıt belgelerinin geçerli olmadığını hepiniz biliyorsunuz. Çevre Şehircilik Müdürlüğü bu yapı belgesini iptal etmiştir. Kurul kararı vardır yıkımı ile ilgili, Bölge e, Koruma Kurulu'nun da kararı var. Kendisi mahkemeye verip bu belgenin geçerli olduğunu ispat etmeye çalışsa da mahkeme de bunun aksi karar verdi. Yürütmeyi durdurma kararı aldı. E, yürütme durdurma kararı da reddedildi. Biz hep bu süreçte bekledik. Bakın kastımız olsa biz bu süreçleri de beklemeyiz. Herhangi bir kastımız Safranbolu'da yaşayan e, esnafımız, işletmemiz hiç kimseye olamaz. Biz sadece belediye olarak kanunları, e, mahkeme kararlarını uygulamakla mükellefiz. Bu A şahsı, B şahsı, C şahsı kim olursa olsun aynısıdır. Babamın da yeri olsa benim için fark etmez. E, hepiniz beni tanıyorsunuz dört yıldır. E, bunun aksini yapacağımı e, hiç kimse düşünmüyordur diye düşünüyorum ben. Benim kaçak bir yapıda oturduğum, Rizdarlarda kaçak bir bölüm olduğu ve orada oturduğum, buna da göz yumduğum söyleniyor. Bu tamamen asılsızdır, asılsızdır. O dosya kapatıldı. Kaçak bölümler yıkıldı. Dosyasını kapattılar. Şu an orada kaçak herhangi bir şey yok. Dosyası kapandı. Bence iftira atarken birazcık da araştırarak yapsalar çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Kaçak bir yapıda oturmuyorum velhasılı.
O ampuller bayağı pahalı.